Hop, fake attım.
Ah!
<laughs> Allah, Ekrem abi gitti.
Allah. Abi sen biraz dinlen ya.
<laughs>
Nasıl fake attım Hasan'a?
Hop! Gel bakayım.
Allah! Oğlum!
Gel abi.
Hey!
Ha buraya gel, ha buraya.
Abi aman yavaş.
Ahan da kurtuldum. Senin şimdi kafana...
Ekrem abi nerede?
Neredesin sen?
Ekrem abi yok. Öldüm.
Oo güzel vurdun yalnız.
Oy.
Tek bir atışla bu mesafeden vururum.
Güzel güzel.
Ama şimdilik
Sen daha Sertaç abinin nasıl bir nişancı olduğunu Warband serilerimden bilmediğin için tek atarım. Haddini bilmeyene haddini bildireceksin. Arkadaşlar hoş geldiniz. R D R'de kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz artık. Online serisine başlıyoruz. Hasan'la Yiğit şu anda yanımdalar, şöyle görüyorsunuz. Bir de şey var.
merhabalar.
Hüseyin var bir de her zamanki gibi yanımda.
Klasik yancı.
Alper Hoca'yı sattık abi. Kendimiz gideceğiz. Hasan benim kardeşim, Yiğit de benim kuzenim. Yiğit aramızda R D R'yi iyi bilen olarak davet ettik. Yani bir de Ekrem abimiz var. Şöyle benim omzumda duran Ekrem abi. Cici kuş dediğimiz zaman böyle atlıyor falan Ekrem abi. O, o burada kalsın.
Koskoca bir şey
Evet abi Yiğit sendeyiz baba, ne yapıyorsun?
Evet şimdi gelin beni takip edin. Kelle avcılığı yapacağız.
Hadi gidelim. Hava da iyi karanlık. Ne o, gök mü gürlüyor?
Diyor aynen. Bak yukarı.
Oo.
Güzel.
O yıldırımlar bizim kafaya düşüyor mu?
İyiymiş. Baba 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 yıldırıma bak.
İleride patlıyor bak,
Oy!
Siz fırtınaya denk geldiniz.
gördün mü?
Geçmiş olsun.
Yalnız çok iyiymiş ha.
O yıldırımlar bizim kafamıza düşebiliyor mu?
Oğlum yavaş Hasan.
Düşme yok.
Tek şeritli yol. Attan acayip acayip sesler geliyor. Ferhan. Ferhan.
Korkabiliyorlar böyle seslerden bu arada. Atabilir sizi yani.
Ferhan'ın beni atmaz. Oğlum dur.
Bak şimdi.
Öy! Dur nere, evin içine girdim atla.
<laughs>
Oy. Buş. Ekrem abi bir şey desene Ekrem abi.
Yiğit.
Hmm.
İn atlan abi.
İniyoruz abi.
Bak şimdi buradaki ta- şeyi açabiliyorsun değil mi? Bak şuradaki. Burayı sen aç göster.
Ne ya bu?
Sadece sen açabiliyorsun. Lider açabiliyor diyor.
Evet bende açılmıyor abi.
Ha, burada şeyler var, ben anlatayım işte, aranıyor yazıları var. Şimdi bir tane adam seçelim mesela. Şunu seçelim.
En çok parayı kim veriyorsa onu seçelim.
Dur tipine bakayım. En tipsizini.
En soldaki.
Sağdaki direkt.
En, en, en sağdaki en tipsizi.
En şu sağdaki sağdaki.
En soldakini aldım ben.
Aynen bıyıklara bak pislik. Solu mu aldın?
Tamam gelin şimdi atlayın.
Dur Ferhan'ıma bineyim.
Haydi.
Ferhan.
Şimdi adamı öldürmemeye çalışın. Ee, daha çok para geliyor.
Niye? İple mi yakalayalım?
Aynen iple yapalayıp sonra yanına gidip bağlı adamı.
Tamam ben ipi çektim şimdiden.
Kaçıyor mu şimdi adam, ne yapıyor?
Ee, adam şimdi ilk level, yani en düşük seviye görev olduğu için bunda çatışacağız galiba. Öyle oluyor en düşük.
İpi mipi çıkardım ben ama ben silahı çıkarayım o zaman.
Tamam siz şimdi korkmayın, ben buradayım.
Silah çık. Ama adam bak haritada özel ayrı şekilde gösteriliyor. Onu öldürmemeye çalışın yani. Mesela siz savaşırken birimiz gitsin alsın onu. Öyle.
Hasan sen gidip alırsın. Yalnız benim Ferhan sizden hızlı be.
Hadi bakalım.
Ferhan ismini biliyor musun sen Hüseyin'le? Hadi bakayım Hüseyin, bunu cevapla.
<laughs> Sıkıştırma beni, sıkıştırma.
Çocuklara ödev olsun.
Evet Hüseyin. <laughs> Ekrem abiye sor, Ekrem abi. Ekrem abi.
Oğlum sıkıştırma beni.
Bu arada sürekli shift'le gitmeyin. Atınız staminası bittiğinde üstünden atıyor sizi. Devam ederseniz hızlanma shift'e bak.
Mesela birazdan olacağı gibi abi.
Evet şu anda ünlem işareti var atımda. Ferhancım yorulmuş.
Evet. Bir de tepmeye başlıyor böyle lot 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 yapıyor böyle.
Aa bak bak rodeo yapıyorum şu an.
Heh işte o. Ben bekliyorum.
Aa attı.
Yavaş yavaş.
Ah
Sakin.
Oh!
vurma. Evet.
Hayvancağıza insan gibi davran.
Aa, at.
İnsan. Af.
At at.
Ekrem abi öldü abi.
Ekrem abi gidiyor.
Dur Ekrem abiyi kenara koyalım.
Abi sen biraz rahat ol.
Aa ne oldu bana?
Sen neredesin? Yerin dibine mi girdin?
Yere düştüm niye?
Gel gel. Ya vahşi batıda yaşıyorsun. Ata binmeyi bilmiyorsun daha ya.
Böyle bir şey olamaz.
Şu yola çıktığım arkadaşlarıma bak ya.
Yeah yeah.
Allah için.
Ferhan. Sultan Abdülhamit'in e, atının adı hacı.
Atı. Doğru. Ama ben anlamını merak ediyorum. O var.
E, Ferhan işte.
Benimki de şey su var.
Anlamı Ferhan.
Ya.
<laughs> O da çocuklar size şey olsun.
Ödev.
Ödev olsun. <laughs>
Ne de olsa eğitim kurumunun kanalı.
Abi benim at çok yoruldu. Siz nereye gittiniz o kadar ya?
Şimdi ben atımın hilesini açayım.
Ben de stamina'yı dolduruyorum.
Abi,
Senin atının hilesi mi var Yiğit?
Ya hayır, şimdi bende bir tane iksir var. Bu iksirle at şey oluyor. Yorulmuyor hiç.
Ne oluyor? Gergedan mı oluyor?
Doping veriyor, doping.
Aynen öyle bir kara gergedan oluyor.
Doping ha? Hayvancağız hiç acımıyor musun oğlum?
Aynen.
Buldum ben, buldum buldum. Aa.
Son on dakika.
Gelin gelin gel.
Adamı gördünüz. Gelin burada bak, kamp burası. Buraya girişin abi direkt. Bam bam.
Ben şimdi onu iple yakalayacağım arkadaşlar.
Bak haritada kafasında kafasında şey var. Görüyor musun Hasan?
Oo çok adam var burada. Oo. İnin atlardan.
Oğlum dur, inemedim dur. Hop! Ferhancığım sen burada bekle. Ben şimdi orayı temizleyip geliyorum. Aa bir tanesi dışarı kaçıyor. Atmış oğlum o, ata- ateş etmeyin.
Ad- adam öldü bu arada.
Niye sıktın adama?
Ee, elim kaydı.
Bırakın da ben adamları lootlayayım ya.
Aa, bunu kim almak istiyor? Ben bir ben.
Ne o?
Al abi bunu.
R'ye basılı tutun.
Ne o ya?
R'ye bas aşağı bak. Bu hedefimiz bu adamı götürmek şimdi.
Evet ben geri döndüm. Hop.
Gel.
Nasıl? Yakıştı mı?
Atı atına bin şimdi.
Be abi uzağa gidip dönmüşsün Hüseyin.
L'ye basıp atını çağırabilirsin.
Bir Meksika turu yapıp geldim. Oy.
Atım gelsin. Ferhan.
Bak şimdi o atın yanına gideceksin arkasında.
Ferhan.
R'ye basılı tutacaksın. Çıkacak orada stove yazacak.
Ferhan'a ver abi.
Hı.
Tamam attım.
Bak şimdi şöyle bir şey var istiyorsan. Son otuz saniye yukarıdaki zaman şeyini sayıcı görüyorsun. Son otuz saniyede verirsen daha çok para ve X P veriyor ama sana kalmış yani.
Hadi gidelim.
Yani haberin olsun.
Haydi.
La adam kalmadı la.
Hasan'ı bırak burada. Yürü yürü yürü.
Al sana bırak ya. Ya da ben onu
Bu şey su var,
Zaten
geliyorum.
gel buraya.
da
On, onun geleceği yok. Ben onu alıyorum.
zaten düz yolda gidemiyor.
Evet, yollardayız.
Valentina Şerif'in ofisine doğru delivercesine gidiyoruz.
Pek bir zaman sıkıntımız yok ya. Bence yavaş yavaş gidelim en iyisi.
Aynen atımıza atımıza. Kuyruğunu da beyaz yaptım atın he. Şekil dursun.
Kendi beyaz olsa sanki biraz daha şekil olurdu.
Geralt abimizin atı misali. Bak bak Ekrem abi. Ekrem abi gel abi. Ekrem abi. Ekrem abimiz gelsin.
Ben nasıl kurtulacağım buradan şimdi?
Kurtulamazsın. Benimki güçlendirilmiş.
Siz gelmiyorsunuz mu?
Ben Hasan'a getiriyorum bekle.
İple bağlı onu ayağından sürte sürte getir.
Aa, arkama aldım zaten şöyle geliyor.
Aa tavşan.
Adamlar yalnız nasıl bir harita yapmışlar abi ya.
Bitmiyor.
Bayağı büyük harita.
Of sen nereleri çok büyük yerler kaçırıyorsun sen, ben götürürüm neler var ya.
Bir de manzarası çok güzel ya, bir baksana.
Ne yaptı o sana?
Kaçtım. <laughs>
Ya Hasan'ın derdi de bu işte. Burada görev yapıyoruz insan gibi. Adam geliyor karıştırıyor sürekli ortalığı ya.
Bak arkana.
Gene kaçtım. Hadi ya kaybol.
Rahatsız ya adam, rahatsız, rahat duramıyor.
Biz görevimize bakalım abi en iyisi şu an.
Aynen.
Neyse.
Biz biz işimizi yapıyoruz abi. Ortalığı itten çakaldan temizliyoruz.
Oh.
Ekrem abimizden almış olduğumuz izin ve desturla.
Gel bakalım buraya.
Ama ben tak diye kurtuldum.
Hasan sana mı saldırıyor Yiğit?
<laughs> Aldım ipini onu.
Evet.
Ben şunu bırakayım da gelip bütün bütün bıçaklayacağım Hasan'ı ya.
Sürüklüyorum şu an.
Başka yolu yok.
Kardeş kat.
<laughs> Kardeş.
Bak şimdi arkandan kim geliyorsun ip atlaya.
Oğlum gelme.
Geldi.
Koş Ferhan.
Ha buraya gel, ha buraya. Uuu.
Ferhan koş oğlum.
Arkada.
Allah. Sakın arkana bakma.
Ulan hemen hemen de arkamda var ya.
<laughs> Şey var, yapıştır oğlum.
Ferhan. Oğlum şöyle zikzaklı gidelim.
Uah!
<laughs>
Gel buraya.
Gelme. Şşt, delikanlı beni koru.
Suriye kızı daha geliyor.
Ah!
Come on Roach.
<laughs> Hop, fake attım.
Ah!
<laughs>
Ah!
Allah, Ekrem abi gitti.
Allah. Abi sen biraz dinlen ya.
<laughs>
Nasıl fake attım Hasan'a?
Hop! Gel bakayım.
Allah! Oğlum!
Gel abi.
Hey!
Ha buraya gel, ha buraya.
Abi aman yavaş.
Ahan da kurtuldum. Senin şimdi kafana...
Ekrem abi nerede?
Neredesin sen?
Ekrem abi yok. Öldüm.
Oo güzel vurdun yalnız.
Oy.
Tek bir atışla bu mesafeden vururum.
Güzel güzel.
Sen daha Sertaç abinin nasıl bir nişancı olduğunu Warband serilerimden bilmediğin için tek atarım.
Ama şimdilik
Haddini bilmeyene haddini bildireceksin. Neyse, Hasan'ı da yanında versek altın verir mi Yiğit?
<laughs>
Bu da haydutun, haydutun yancısı deriz.
Ne haber kanki?
Allah!
Aa, ben senin atına binebiliyorum.
Oy! <laughs>
Vurma ama, vurma ama. Ama vurma beni.
Oğlum araba araba Ferhan Ferhan
adam git.
İyi misin oğlum?
Ferhan Ferhan
Adam öldü abi, adam öldü.
Atımı bırak, atımı.
adam
<laughs> Yiğit'in atı çaldım.
Fer
Saat gidiyor.
Oğlum Ferhan bir dakika.
Vurma beni, vurma beni. <laughs>
Hepsi senin yüzünden.
Abi adamın ne suçu var?
Ha gel buraya.
Arabaya atladın.
Bırak beni, bırak beni.
Ya ben bu adamı alamıyorum şu anda.
Ha gel buraya. Gel buraya.
Bir dakika.
Hayır, hayır, bırak beni.
Pick up. Ha. Tamam, adamı aldım.
Ah, ah, ah.
Tipsiz yüzünden ve atım arabaya girdi ya. Hasan gibi duran arabaya girdi.
Adam olana çok bile.
Oy.
Şerif. Geldim Şerif. Al. Al Şerif. Artık turşusunu mu kurarsın?
Ben de geldim.
Ne yaparsan yap. Pick up target. Sen niye aldın şimdi benim?
Yanlış bak, dışarıdaki sarı sarı yere bırakacaksınız zaten.
Değil mi?
Evet sen bırak, sen bırak.
Aynen. Ben niye bırakayım? Al.
Niye? Parayı alacak çünkü. Bak.
Hayır. Bana lazım lazım.
<laughs> Kapıyı kapatayım da. Ya Şerif gel biz seninle biraz.
Yok anlaşmıyor.
Ben niye çamur içindeyim peki?
Neyse bu görevimizi...
Yerlerde sürükledim ya seni.
Gel biraz da ben seni sürükleyeyim.
Yerine getirdik.
Ah!
Aa nasıl ya?
Ama şöyle bir sıkıntı var.
Hadi.
Ferhan çok kötü oluyor ya.
Ben niye disconnect oldum?
Ya ben bu Ferhan'ı bir yıkamaya alamaya götüremez miyim? Bir kaporta maporta.
Ben, ben niye
Hayvancağız
Otosaray.
disconnect oldum?
Ne?
ne hale geldi? Bunu bir yıkamamız lazım.
Onunla... Onu o zaman bir suya sokacaksın. Yapacak bir şey yok.
Yanımızda sular var mı ki ya?
Evet çocuklar, yolda araba görer, görürseniz üzerine atlamayın.
Aynen öyle.
Sana join isteği attım Yiğit.
Atımla duran arabaya girdim ya.
Join isteği mi attın?
Bir de zıplayıp girdi.
Aynen gidiyorum, gidiyorum tamam.
Öyle bir şey var.
Bak şöyle girdim abi. Of, Ferhan. Ferhan.
Mehmet. Burası demirci herhalde.
Sen gir orada bir ata ata bir şey çek ya.
Ağam bu at. Kafa attı.
Evet.
Abi burası demirci.
Demirci mi bu?
Hayır hayır, o atçı orası.
Horse
Ha, at, atçı.
<laughs>
Atçı.
Yani
Atçı.
<laughs> At,
kendisinin İngilizcesi kadar Türkçesi de var. Atımıza ne yapabiliyoruz?
atçı yani at bakım merkezi.
At mat satın almam ben.
Ata, ata modifiye edebiliyor muyuz?
Evet <laughs> bildiğin öyle bu arada.
Spoiler takıyoruz.
Evet, Ferhan'ımız yepyeni oldu gördüğünüz gibi.
Maske falan takabiliyorsun.
Bir reset attık.
İşte benim Ferhan'ım.
Abi Ferman iyi de sen ne olacaksın?
Ben, benim bir önemim yok Hüseyin.
Boyatabiliyor muyuz atı?
Bitmişim ben.
Ben, ben kendimi feda etmişim bunlar için.
Evet, renginde de.
Evet. R D R Online'daki ilk bölümdeki ilk görevimizi de bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Yiğit ve Hasan ve Hüseyin'e teşvik ettikleri için teşekkür ederim.
Bir tane daha yapalım.
Abi veya uzun sürdü.
<laughs>
Sonraki bölümde devam ederiz videoya. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.